Türk Ekonomi Bankası, TEB KOBİ Akademi çatısı altında başlattığı TEB Kamu Buluşmalarının son toplantısını Manisa'da gerçekleştirdi. Büyükşehir Yasası kapsamında yerel yönetimleri yakından ilgilendiren yeni gelişmelerin masaya yatırıldığı toplantı, Kültür Merkezi Lale Salonu'nda düzenlendi.
Sosyal sorumluluk projelerimizle burada gördüğünüz gibi dünyaya örnek gösterdik. Hatta IFC şunu da söylüyor. Evet, 3 tane banka seçtik. Seçmek zorundaydık.
TEB KOBİ Bankacılığı Genel Müdür Yardımcısı Turgut Boz'un ev sahipliğinde gerçekleştirilen toplantıya Manisa Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Belediye Başkan Yardımcıları Mimar Azmi Açıkdil, Mümin Deniz, Nursel Usta Mehmetoğlu, Tamer Çipiloğlu, Funda Solak ve Manisa Belediyesi birim müdürleriyle personeli katıldı. Toplantının açılış konuşmasını yapan TEB KOBİ Bankacılığı Genel Müdür Yardımcısı Turgut Boz, toplantıları yerel yönetimlerin gelişimine katkıda bulunmak amacıyla düzenlediklerini belirterek, finansman desteklerine TEB Kamu Buluşmalarıyla danışmanlık hizmeti eklediklerini belirtti. Genel Müdür Yardımcısı Turgut Boz'un ardından söz alan Belediye Başkanı Cengiz Ergün, göreve geldikten bu yana geçen süre içerisinde Manisa Belediyesi'nin mali durumunu kontrol altına aldıklarını, dünü değerlendirerek yarına hazırlandıklarını belirterek şöyle konuştu.
Bildiğiniz üzere Manisa Belediyesi 6360 sayılı kanun uyarınca büyükşehir olan iller arasında. Kağıt üzerinde gerçekleşen bu dönüşüm 2014 yılındaki ilk yerel seçimlerden ve bunun ardından yürürlüğe girecek ve Manisa Büyükşehir Belediyesi fiili olarak çalışmalarına başlıyor. Elbette bu Manisa gibi stratejik önemi olan bir il için oldukça kritik bir süreç. Ege bölgesinin sanayisi ve tarımıyla öne çıkan illeri arasında yer almasına rağmen yıllardır beklediği atılımı yakalayamayan Manisa'nın belki de kaderini değiştirecek bir dönüşümü birlikte hep beraber inşallah yaşayacağız. Değerli davetliler, Manisa Belediyesi olarak bu dönüşüm ile ilgili görüş ve önerilerimizi değişik platformlarda, çeşitli zamanlarda gündeme getirdik. Bu dönüşümün zamanını, metodunu ve kapsamını tartışmaya açtık. Hatta dönüşümün demokrasi gereği halka sorularak yapılması gerektiğini, en azından kurulacak belediyelerin isimleri gibi bazı niteliklerin halka sorulması gerektiğini dile getirdik. Gelinen noktada eksi ve artısıyla tasarı kesinleşti. Ve Manisa yıllardır hak ettiği büyük şehir statüsüne kavuşmuş oldu. Bir ucundan bir ucuna araçla ulaşım mesafesi 3 saati bulan kentimiz artık büyük şehir olarak anılmaya başlandı.
Biz de Manisa Belediyesi olarak adımlarımızı büyükşehire göre atmaya başladık. Aslında göreve geldiğimiz ilk günden beri kendi ayakları üzerinde duran bir belediye oluşturarak Manisa Belediyesi'ni büyükşehir olmaya hazırladık. Özellikle mali yapımıza çeki düzen vererek 2008 yılı gerçekleşmesi 65 milyondan aldığımız bütçe gelir rakamını 2012 rakamlarıyla 168 milyonu geçen bir rakama getirdik. Ve her yıl Manisa Belediyesi bütçe gerçekleşme rekorlarıyla da geçtiğimiz 4 yılı geçirdi. Değerli misafirler, bugünkü toplantımızda da ana temasını oluşturduğu için özellikle bu noktada şunu belirtmek istiyorum. Bugün itibariyle Manisa Belediyesi'nin İller Bankası'ndaki kredibilitesi 500 milyon TL'ye geçmiş durumda ve bu seviyelere ulaştı. Bu demektir ki Manisa Belediyesi'nin bugünü de yarın da umut veriyor, güven veriyor. Bu başarıyı yakaladığımız için ekip olarak, bütün çalışanlar olarak gururluyuz ve mutluyuz. Değerli konuklar, Büyükşehir'in özellikle Manisa iline katkısının çok olacağına inananlardanım. Manisa'nın yıllardır ötelenmiş önemli problemleri bulunuyor. Bu problemlerin başında da katı atık ve atık su arıtma gibi çevresel konular şu anda gündemimizde. Biz Manisa Belediyesi olarak bu iki önemli sorunu çözüme kavuşturmak için önemli mesafeler kat ettik ve bunların artık ihale aşamalarına yaklaştık. Bildiğiniz üzere basından bizi takip edenler geçtiğimiz 15 gün içerisinde Ankara'da ilgili bakanlıklar düzeyinde iki bakanımızla yaptığımız görüşmelerde de atık su arıtma tesisinin 30 milyonluk yatırımın ilgili DSK'nın ilgili bakanlığıyla kredibilitesi Sayın Bakanımız tarafından açıklandı ve bunun sürecini tamamen 30 yıl geri ödemesiz, geri ödemeli ve hiçbir artı faiz olmamak suretiyle direkt bakanlık olarak yapılacak. Bunun sözünü aldık. Aynı zamanda Manisa'nın 40 yıldır sorunu olan katı atık ayrıştırma tesisleri, bununla ilgili de ilgili bakanımızla yaptığımız görüşmede de yatırımın %50'si oranında, bu da yaklaşık 25 milyon TL bir kredi sağlanacağını ve bunun üzerine Belli bir bedel hibe kredinin de verilebileceğini Manisa'daki bütün milletvekillerimizle Ankara ziyaretimizi yaptığımızda bunun da sözlerini aldık. Önümüzdeki süreç inşallah bunları yılbaşına kadar hayata geçirecek çalışmaları bitirme noktasında olacağımıza inanıyorum. Eminim bu projelerin devamı için Büyükşehir'in bütçesi de önemli olacak. Aslında bunun gibi önemli finansman ihtiyacı olan meselelerimiz de var. Örneğin gelişen Manisa'nın artık toplu ulaşımda raylı sisteme geçmesi gerekiyor. Hafif metro gibi yeraltı veya yer üstünden giderek kent merkezindeki trafiği rahatlatacak projelerin hayata geçirilme zamanı geldi. Hatta geç bile kalıyoruz. Elbette raylı sistemin kent merkeziyle sınırlı kalmaması, İzmir örneğinde olduğu gibi ilçelerin de bu ağa katılması için önemli finansman kaynakları kullanılacak. İşte tam da burada Büyükşehir'in dev bütçesinin önemini, dolayısıyla büyükşehir olmanın ayrıcalığını kavramış olacağız. Özetle dev bütçesiyle ve İller Bankası'ndan gelen payın artmasıyla projelerde hareket kabiliyetinin yükselmesi sadece hizmet etmeyi arzulayan bizleri cezbediyor. Değerli katılımcılar, bugün belediyecilikte finansman araçlarını nasıl daha verimli kullanabileceğimizi ve finansman çözümlerini bize anlatacak olan değerli uzman kardeşimize Manisa halkı adına öncelikle ve TEB yetkililerine, başta Sayın Genel Müdür Yardımcısı olmak üzere hepsine çok teşekkür ediyorum. Bundan sonra finans sektörüyle daha sık beraber bir araya geleceğiz. İnşallah bu görüşmelerin içerisinde olacağız. Bu açıdan biz büyük düşünüyoruz ve büyük yatırımlar, büyük finansmanlara ihtiyaç duyuyor. Bizleri dinlediğiniz için ben öncelikle teşekkür ediyorum. TEB Bankası'nın da ilgili çalışanlarına, Türkiye ekonomisine adı üzerinde böyle katkılar içerisinde olmasından ve KOBİ noktasında ilgili şirketlere ve belediyelere yapmış oldukları desteklerden dolayı bütün Türkiye adına, bütün Manisalılar adına ve bütün çalışanlarım adına ve şahsım adına teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün konuşmasının ardından kamu hukuku uzmanı Erkan Karaarslan, 6360 sayılı kanun sonrasında Türk belediye sisteminde nelerin değişeceği, değişime yönelik nasıl bir çalışma içerisine girilmesi gerektiğini içeren bir konuşma yaptı. Karaarslan, kamu hukuku, kamu muhasebesi, yerel yönetimler mevzuatı, kamu ihale mevzuatı gibi konularda bilgiler verdi.